İsmi nedir?
Mürsel Çiftçi.
Mürsel abi.
Buyur.
Bu gidişatla ilgili ne düşünüyorsun? Ekonomi nasıl? Pazardaki pahalılık nedir, ne değildir? Marketler ne durumda? Emekli halinden, vaktinden memnun mu?
Vallahi hiç memnun değiliz. Yani pazar bağlı. Her şey bağlı yani. Market falan gidemiyoruz. Doğru dürüst alamıyoruz. Doğrusu yiyemiyoruz yani. Öyle uzaktan ucuz nerede var oraya gidiyoruz yani. Şu anda
Peki genel olarak ekonomik durumla ilgili neler söyleyeceksin?
vallahi genel ekonomi biraz bozuk. Ekonomi yani emekli zor durumda yani.
Ne kadar bozuk?
Adam geçinemiyor. Hepimiz öyle. Yani vallahi ne yapayım onu büyüklerimiz bilir.
Ne yapılması lazım?
Ben onu bilemem abi.
Sen talep edeceksin ki büyükler de bilecek.
Emekliye zam istiyor. <laughs> Ne yapayım?
Ne kadar zam istiyorsun? Sana ne kadar yeter?
20-25 olur.
20-25 lira.
He.
Yetecek mi?
İdare eder.
İdare eder.
Şu durumda idare eder.
Peki Ramazan'la aran nasıl? Nasıl geçiyor?
Ramazan güzel. Ramazan Allah'a şükür serin, güzel. İyi. Ramazan'da bir sıkıntımız yok.
Peki tavsiyeleri nelerdir?
Tavsiyem herkes oruç tutsun, daha iyi olur. Midesi dinlenir, rahat eder. İşte böyle.
Peki amca sen ne diyorsun bu konularda?
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Sen sor ben söyleyeyim.
Ramazan'la aran nasıl?
Allah'ın bu gününe çok şükür çok iyi.
Memleket nere?
Sivas Suşehri.
Hoş geldin buraya kadar.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ekonomiyle ilgili neler söylemek istersin?
Ekonomi, şunu ben tutabilir miyim?
Tabii.
Ha. Ekonomi aslında var ya, milletin gönlünde, milletin gönlü aç, aç. Allah'a çok şükür şurası pazar, göster pazarı. Bir eksik bir şey var mı şurada? Her şey tıklım tıklım. Alamıyorum diyen, aç kaldım diyen yalan söyler. Akşama ha bu caminin altında yemek veriliyor. O aç kaldım diyenler yarısı masaların boş. Gelsinler orada karınlarını doyursunlar. Allah'ın bu gücüne çok şükür. Bizim devletimiz güçlü olsun. Ben soğan ekmek de yerim.
Diyorsun ki devlet var olsun ben...
Devlet var olsun, ben soğan ekmek yerim.
Peki belli ki...
Ben Suriye'dekileri, İsrail oğullarının o şehit ettiklerini biz Müslüman olarak aklımıza getirmemiz lazım.
Peki amca soğan, patatese, soğana bu ülkeyi satmak isteyenler var. Bunlara ne diyeceksin?
Onlar zaten bu ülkeyi kötülemek için ellerinden geleni yapıyor. Onlara ben insan diyemem ki, onlar iblis. Şeytan. Amerika'nın şeytanları. Benim memleketimi ben Çanakkale'de soğan ekmeğiyle, bir soğan ekmek de yok ya. Bugün yarım ekmek var, ertesi günü yok. Bunları biz yetişmedik ama dinledik. Bugünlere şükürler olsun. Amerika'nın oyunları bunlar hep. Biz Müslüman olaraktan yumruk olacağız, yumruk.
Yeter artık bu millete. Uyan ülkem uyan. Uyan Müslüman uyan. Öleceğiz, yarın toprak olacağız. Çoluğumuzu çocuğumuzu düşünmemiz lazım. Fitniyle, fesatlığıyla, şundan bundan bir alakası düşünme. Onu düşünenler ancak gayrimüslimler düşünür. Bu memleketi yıkmaya çalışanlar düşünür. Çok şükür Allah'a. Ben kamyonum vardı. Melen Su Projesi'nde çalıştım. Çekin cezası kalktı. 200 milyon lira o zamanın parası, şimdi 2 trilyar. 20 kamyon 2 ay çalıştım. 5 milyon lira aylığa. 2 ayda 10 milyon lira hak ettim. 20 kamyon. Tayyip Erdoğan yani o zaman başbakanıydı. Şimdi Cumhurbaşkanımız. Pendik Kültür Salonu'nda düğün var dediler. Gittim onun yanına. O günü düğüne davetli olmadığımı sandı. 3 arkadaş. Tekrar orada dedim ki başbakanım dedim. Bağırdım. Böyle şey koymuşlardı. Düğün nikahı bitenden sonra Bülent Arınç'la beraber düğün nikahı kullandı başbakanım. Cumhurbaşkanım dinliyorsa dinlesin. Dedim ki çekimi alamıyorum dedim. Çekimin cezasını kaldırdın dedim. 200 milyon parayı alamadık dedim. Ve ondan sonra çekin cezası benim lafımla mı kalktı? Kalktı ama çekim halen gitti. Ben yine ülkemden üzülmüyorum. Yine üzülmüyorum. O benim sadakam olsun. Ben sağ mıyım? Vücudum yerinde mi? Şükrediyor muyum? Ne mutlu bana. Bunu düşünmemiz lazım. Bugün İsrailoğulları vuruyor, vuruyor, vuruyor. Sen niye vuruyorsun? Sen kimsin ya? Sen kimsin de benim kardeşime vurayım Müslüman ülkeme ya? Sen kimsin? Sen kendini ne zannediyorsun ya? Niye? Bizim Müslümanlar gevşek. Aha burada bile 5-6 kişi birbirimize ya böyle Müslümanlık olmaz, yumruk olacağız, yumruk. Ha, diyeceğim benim böyle yavrum, ben ne diyeyim ya? Allah bizi hidayet erdirsin. Benim ülkem güçlü olsun ya. Bugün ben oğlum dedi ki baba dedi, ben dedi Tayyip Erdoğan'ın dedi oğlunun okuduğu okulda, damadın okuduğu okuyacağım dedi. Bir sene siz tutturamadı. Şeye gönderdim. Ne diyorsun o kurslara, kursa gönderdim. Ertesi sene puanlı tutturdu ve şu anda Of'ta, Trabzon Of'ta o bilgisayarlarla uçakları uçurtturacağım. Ben kendim burada Gebze'den tren yolumu yapmadım. Havalanlarında, Atatürk Havaalanı'nda pist mi yapmadım? Sabiha Gökçe'de pist mi yapmadım? Çalışacaksın, çalışacaksın, çalışacaksın.
Melen Su projesinde demin ki anlattığım gibi 20 milyon liramda o zaman 200 milyon liram da gitti. Melen Su projesinden İstanbul'a su mu getirmedim? Çalışacaksın, yatmayla bir şey olmaz. Müslüman çalışacak. Müslüman çalışacak.
Ama diyorlar ki iş yok diyorlar. Çalışmak için iş lazım diyorlar.
Hangi iş yok? Hani nerede iş yok?
Yani millet öyle söylüyor. Ben söylemiyorum. Yani insanların söylediğini söylüyorum.
Ya iş diye bir şey yok, Allah'ını seversen. Aa burada adam ayakkabı boyuyor. 10, 20 lira yazmış. Göster ayakkabıyı, göster. 20 lira. En az 10, 20 tane ayakkabı boyasa kaç para yapar hesabını yok. Ne iş yok ya? İş yok diye bir şey yok. Gözle bak, ayakkabı boyuyla bak, yaşlarına bak.
Ama vatandaş diyor ki ben diyor, beni diyor hükümet diyor bakmak zorunda diyor.
İş yok.
Ben diyor ayakkabı boyamak zorunda değilim diyor. Ben diyor işte yüksek maaşla çalışıp Avrupalılar gibi yaşamak istiyorum diyor.
Avrupalılar nasıl yaşıyormuş ki?
Avrupalılar ferah içinde yaşıyorlar. İstedikleri gibi araba alabiliyorlar, ev alabiliyorlar. Yani biz diyor Avrupa gibi yaşamak istiyoruz diyor. Ben diyor sabah işe gidip akşam gelip diyor sosyal hayatımı devam ettirmek istiyorum diyor. Geçinemiyorum diyor. Kiralar yüksek diyor.
Ya Avrupalılar tamam, Avrupalıların durumu zamanında öyleydi ama şimdi biz Avrupa'yı da geçtik. Onu görmeyen gözler söylüyor şu anda. Benim gözlerim görmüyorsa gözlük takıyorum. Eğer görmeyen gözler varsa onlar da taksınlar. Türkiye'min durumunu görsünler. Benim Türkiye'm, ben buradan Sivas Suşehri'ne vardım mı ayağımın altında yumurta bile kırılmıyor. Yumurta. Kazalar, belalar oluyordu. Buradan hiç gözümü yumaraktan bu yaşımda yorulmadan, dinlenmeden Suşehri'ne gidiyorum. Yağlı yuha gibi yollar yapıldı. Hangi birini sayacağım ben bu hükümetin kardeşim?
Ama
Ben Tayyipçi diye demiyorum. Ben AK Parti diye demiyorum.
diyorlar ki asfalt mı yiyeceğiz diyorlar.
Asfa, ya sen gidemeyeceğin yol senin olabilir mi kardeşim ya? Önce gideceksin ki o yer senin ola. Adam dağları taşları deldi. Ben o Trabzon'a gittim. İşte demin anlattım ya oğlumun yanına. Biz Zigana tüneline girdik kardeş, Zigana tüneliymiş ora, ben bilmiyorum. Gittik gittik gittik, oğluma dedim ki ya bu ne kadar uzun tünel dedim. Bir bak bakayım dedim. Dedi ki, dedim bu Bolu tünelinden de uzun dedim. Yanımdaki oğlum bana dedi ki baba dedi daha 4 kilometre gittik dedi. Daha yazıyor 10 kilometre ya, bu neyle deldi ya? Bu gücü kim verdi ya? Senin dediğin öbür hükümetler o yolun kıyılarındaki taş duvarları yapamazlar, taş duvarları. O hükümet atanlar. Ben görüyorum ki o dağlara 5 metre duvar yapılmış.
Hasan abi biraz röportajı sen
Ben ilk bir sefer gittim oraya. Bir sefer. Bir sefer gittiğim halde ben onları görüyorsam, oradan her gün geçenler bunu göremiyorsa gözlük taksınlar, gözlük. Vicdanlarını yoklasınlar. Ben ne diyeyim daha kardeş?